Selam millet. Bugün neden gözümü bağladı merak ediyorsunuz. Çünkü annem yere biraz eşyalar koydu. Eğer bilersem yani yaz olunca tatile götürecekler, havuza götürecekler annem. Bu virüsler gidince de virüsler gidip yaz olursa eğer sürpriz olarak tabii ki de tatile gideceğim denize yani. Eğer bir tanesini bilebilirsem sadece virüsler geçip sadece pikniğe gidebileceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Anne beni yönlendir.
Şöyle gel bakalım, gel bakalım. Şimdi eğil hafifçe yere. Evet, bu kadar mesafe yeter.
Tamam.
Evet, şimdi birincisine bak bakalım ne?
Burada mı? Tabağı burada gördüm.
Evet, evet. Şimdi dokun ona. Neymiş o düşün.
Bu hamur kalıbı.
Hamur kalıbı. Evet, oyun hamuru kalıbı. Şimdi yavaş yavaş yan tarafa doğru gidebilirsin.
Yavaş yavaş.
Hemen hemen ben senin elini koyuyorum. Heh, şimdi buna bak.
Oo, bu bayağı soğuk bir şey lan. Elim donuyor. Bu limon suyu mu acaba? Aa, bu limona benziyor. Evet, bu limon, limon.
Evet, bunu da bildin. Bakalım yanında hemen yavaş yavaş yavaş. İkincisi de limondu.
Evet, bu ne? Bu ne acaba? Kokusunu alayım.
<laughs>
Ketçap.
Vay, hemen bildiniz bakıyorum tadından.
Hemen bilmedim.
Şöyle, hadi hemen yan tarafına gel bakalım.
Bu ne ki? Allah Allah. Yemeyeceğim.
Yiyebilirsin birazcık, bir dene bakalım.
Acaba ne?
Yenecek bir şey.
Aa, bu bebek maması.
Bebek maması. Ne olabilir o bebek maması? Bebek maması ne olabilir?
Çünkü yani böyle biraz benden küçük olduğu için bebek maması oldu. Bebek maması.
Bisküvilerin boyutu mu küçük? Bebek maması da denebilir aslında. Evet, hemen yanındakine geçiyoruz.
Yuh, bu ne?
İlaç. Yere mi at? Kırayım var. Anne kırayım mı?
O kırılacak bir şey ama sakın kırma. Hadi bir ipucu vereyim. Yerler batabilir ondan sonra.
Ay anne, ipucu vermek yok bu oyunda.
Tamam yani batabilir, sakın yapma yani. Sonra ben temizleyeceğim.
He, bu ne? Tavuk mu? Yok, tavuk yumurtası olmaz canım.
Heh, sonunda ne demiştin? Tavuk ne dedin sonrasında?
Ay anne öyle demeyeceğim. Çok yaklaşmışsın.
Peki çok yaklaştın. Hadi bakalım. Bir de
Aa, bu acaba yumurta mı? Yumurta bildim.
evet. Dördün 1, 2, 3, 4, 5 tane 5'te 5.
Şu.
Şimdi yanındakine geçelim.
Ah. Anne ama yani bilemedim. He, arkadaşlar videoyu kapatmıyor, sadece bilemedim.
Yanındakine geçiyoruz. Yanındakine geçiyoruz.
Tamam şöyle ben yapayım bir.
Bir dakika. Yanındakine geçiyoruz.
Ay anne bağladım, düşüyor.
Evet. Yanındakine geçiyoruz.
Ben şurası bebek maması.
Hayır. Hemen şuraya geçiyoruz.
Bu ne ki? Bu ne? Aklıma gelmiyor. Sevinmemek gibi bir şey. Anne bu yenilmez değil mi?
Vallahi pişti mi çok güzel yeniyor.
Anne ama bu yenilmez. Tuz yenilirdi. Bu yenilmez çünkü bu tuza benzemiyor canım. Yani bu bildiğin pilav.
Pilav. E bak bildin işte. Harika. Pirinç yani. Evet. Bu yanındaki ne?
Bu ne? Yok, top gibi bu.
Top gibi, evet.
Aa, bu acaba bu şey miydi?
Bir ısır bakalım. Bir ısırabilirsin, yiyebilirsin.
Kartopu.
Kartopu olur mu canım?
Yok anne.
Bir tane ısırabilirsin istiyorsan. Bir dene bakalım.
Neydi?
Sonuncusu, hadi onu da sana.
Hı, ekşi. Tadı güzel.
Güzel mi?
Hiçbir şeye benzemiyor. Yoksa bu karışımlı bir neydi? Acaba neydi? Ne acaba?
Sen onu çok seviyorsun.
Yoksa bu
Bence söyleyebilirsin.
anne ipucu özelliğimi alabilir miyim? Şu an ipucu alma özelliğim var. Şu an ipucuya
Sonuncusu olduğu için alabilirsin. Tuza bandırılınca çok güzel oluyor.
duyamadım.
Tuza bandırılınca çok güzel oluyor. Tuza böyle batırıyoruz, yiyoruz.
Böyle yeşil bir şey mi?
Yeşil bir şey.
Yoksa bunlar mı?
Yeşil nar.
Yeşil.
Bence sen şu an dalga geçiyorsun. Hadi söyle bakalım.
Anne dalga geçmiyorum, sadece bilemiyorum yani.
<laughs> Tabii canım, kendini bildirmiyorsun bence.
Acaba.
Bitirdikten sonra söyleyeceğini.
Neydi? Hadi. Neydi? Bu yoksa solucan deliği mi?
O nereden çıktı? Hadi bakalım. Bence bitirince söyleyeceksin herhalde.
Bu yoksa erik.
Tadına doyamadın. Evet, harika. Artık gözünü açabilirsin. Hepsini bildin. Artık gözünü açabilirsin.
Arkadaşlar şu an bayağı gözüm karardı. Yani gözüm birden değil.
<laughs> Bir yerden de yemeğe devam ediyor. Hadi arkadaşlarına bir iyi akşamlar de.
Yani bayağı bayağı iyiydi. Artık biraz dinlenme zamanı, öbür videolarda görüşürüz. Öbür videolarda da şarkı yapacağız.
Hoşça kalın.
Bizim şarkımız da olacak öbür videolarda. Eğer like atarsanız, bildirimleri açarsanız şuradan. Oradan benim yanıma yetişebilirsiniz.
Ve abone olun kanalıma, değil mi?
Abone olup like atmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz. Video bitiyor. Bay bay.